Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlere Google Play'de arama geçmişi nasıl silinir onu göstereceğim. Benim gibi düzenli bir insan olduğunuz için silmek isteyebilirsiniz ya da dersiniz ki kim arama geçmişim ne yapsın arkadaşım, ben silmek istiyorum. İnternette bununla ilgili çok bir video da göremedim ben. O yüzden sizlere yardımcı olma maksatlı bu videoyu çekme gereği duydum. Şimdi Google Play'imize giriyoruz arkadaşlar. Buradan şu üstteki profil kısmına tıklıyoruz. Bakın aşağıda ayarlar kısmı var. Görmüşsünüzdür. Ayarlara tıkladıktan sonra genel hesap tercihleri bildirimler kısmı var. Oraya tıklıyoruz aynı şekilde. Hesap ve cihaz tercihleri diyor arkadaşlar. Bakın en üstte. Direkt burada çıkıyor. Ona tıklıyorsunuz. Ona tıkladıktan sonra böyle aşağı doğru hafif kaydırın. Bakın burada cihaz arama geçmişini temizleyin diyor. Buraya tıklayıp geçmişi temizle dediğiniz vakit Google Play'de arama geçmişiniz siliniyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Umarım video faydalı olmuştur. Videomuzu beğendiyseniz beğenip like atmayı ve yorumlar kısmında bildirmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.